Sevgili dostlar merhaba, umarım hepiniz iyisinizdir. Sizleri Rabbin sevgisi ve esenliğiyle selamlıyorum efendim. Ne yaptınız, ne ettiniz? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Biliyorsunuz birbirinden ilginç, garip ve güzel sorularınıza nail olduğumuz ve birçoğunu cevapladığımız size YouTube kanalımızdan sesleniyoruz. Bugün de o garip sorularınızdan bir tanesini cevaplayacağız. Efendim bir arkadaşımız sormuş. Dün mucizeler çokken peygamberler döneminde, şimdi neden mucize yok hayatımızda diye. Bunu cevaplamaya çalışacağız. Ve şimdi değerli dostlar, bildiğiniz üzere sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz ve bildiğiniz üzere bu sorulardan bir tanesi de mucizelerle ilgili. Dün yapılan mucizelerin günümüzde olmaması Tanrı'nın mucize yapmadığı anlamına gelmiyor. Genelde kişisel olarak Tanrı'nın mucizelerini tadıyoruz. Kitlesel olarak tatmasak bile, belki kitlesel olarak görmesek bile veya kendi coğrafyamızda gerçekleşmese bile birçok coğrafyada Tanrı insanların hayatlarına dokunuyor. Ancak mucizeyi beklemek ile mucizenin geleceğini beklemek ile hayatında oluşan mucizeyi beklemeden görmek arasında fark var. Birisine iman diyoruz, birisine de beklenti diyoruz. Ama umut eğer bekleniliyor ise ya da gerçekleşeceği umuluyor ise ya da biliniyor ise umut mudur? Tanrı hayatımızda mucize yapmak istiyor ama siz mucizelere nasıl tepki vereceksiniz? Önemli olan budur. Tanrı'yı bir sihirbaz olarak görüp hayatınızda yaptığı olağanüstü işe, aa Tanrı bak bunu da yapıyormuş demek ile gerçekten Tanrı hayatında çok güzel bir şey yaptı ve aramızdaki ilişki daha da güçlendi demek arasında fark var. E, Koloseller bölümünde, yeni anlaşmada Koloseller bölümünde bizi şöyle uyarıyor. Dikkatli olun. Mesih'e değil de insanların geleneğine, dünyanın temel ilkelerine dayanan felsefeye, boş ve aldatıcı sözlere kimse sizi tutsak etmesin. Çünkü Tanrılığın bütün doluluğu bedence Mesih'te bulunuyor. Siz de her yönetim ve hükümranlığın başı olan Mesih'te doluluğa kavuştunuz. Görüyoruz ki insanların geleneği ya da beklentileriyle Tanrı arasındaki bu din anlayışı gerçekten bizim iman hayatımızı acayip etkiliyor. Mucize mi bekliyorsun? Mucizeyi bekleme. Tanrı ile ilişkini düzelt. Eğer elbet hayatında mucizeler gerçekleşecek. Bu ilişkinin bir ürünüdür zaten. Şöyle söylüyor kitabın devamı. Bu nedenle kimse sizi yiyecek içecek bayram, yeni ay ya da şabat günü konusunda yargılamasın. Kimse bayramlar konusunda din tutuyorsunuz diye sizi yargılamasın. Bunlar gelecek şeylerin gölgesidir. Aslı ise Mesih'tedir. Sözde alçak gönüllülükle ve meleklere tapınmakta direnen, gördüğü düşlerin üzerinde durarak benliğin düşünceleriyle boş yere böbürlenen, başa tutunmayan hiç, hiç kimse sizi ödülünüzden yoksun bırakmasın.
Din böyledir. Bu problemi var dinin. Şekli tutturmak. Şeklin üzerine yürümek. Şekli tutturuyoruz ama içeride boşuz. Problemimiz odur. Dıştan acayip güzel görünüyoruz. Boyalı badanalı duvarlarız ama içeride boşuz. Sürekli mucize bekliyoruz. Sürekli mucize arıyoruz. Sürekli mucizelerin peşinden koşturuyoruz. Bayramları kutlamakta o kadar çok hareketliyiz. O kadar çok kendimizi adıyoruz. Şeklen her şeyi yapıyoruz ama içimizde değişmiyoruz. Mucize dediğiniz şey dün neden gerçekleşiyordu? Çünkü dün Tanrı insanlarla çalışıyordu ve yapması gereken bütün işi tamamladı. Kutsal kitap tamamlandı. Bütün mucize bu kutsal kitaptır ve o tamamlandı, gerçekleşti ve şu anda elimizdedir. Tanrı vermesi gereken mesajı verdi. Mucizeler aracılığıyla insanları harekete geçirdi, onları tuttu, kurtardı, ayağa kaldırdı. Yine de birçokları acı içerisinde öldüler, kendi canlarını verdiler. O yüzden mucize sizi kurtarmak için yoktur. Mucize Tanrı ile olan ilişkinizi devam ettirmek için vardır. Eğer o zaman biri size son günlerden bahsediyor, işte Mesih burada ya da işte şurada derse inanmayın. Çünkü sahte Mesihler, sahte peygamberler türeyecek. Bunlar büyük belirtiler ve harikalar yapacaklar. Öyle ki ellerinden gelse seçilmişleri bile saptıracaklar. Demek ki mucize her zaman iyi değildir. Çünkü şeytan da mucize yapabiliyor. Sahte peygamberler de mucize yapabiliyor. Mucize gibi görünümlü şeyler yapabiliyorlar ve bizim gözlerimizi boyuyorlar. Tanrı ile aramızdaki ilişki sadece mucizelere dayalıysa, sadece sihirbazlıklara, göreceğimiz insanüstü, doğaüstü şeylere dayalıysa vay halimize. Ama biz iman ediyoruz. İman görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaktır diyor İbraniler. Eğer ki iman ediyorsanız mucizeleri beklemezsiniz ama mucizeler hayatınızda yine de gerçekleşir. Tanrı size armağanlar verir. Tanrı hayatınızda inanılmaz güç işler yapar. Ama bu sıralı bir şekilde ilerler. İman edersiniz ve gerisi o şekilde gelir. İlk önce mucize değil, ilk önce iman gelmesi lazım. Sevgili dostlar, birçok bunun, bunun gibi birçok konudan bahsediyoruz. YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlarken YouTube kanalımızın altına yapacağınız yorumlara cevap vermek isteriz. Eğer sorularınız varsa bu kanalın altına yaptığınız yorumları, bu videonun altına yaptığınız yorumları kesinlikle okuyup sizlere cevap vermek istiyoruz. Bizimle iletişime geçmek isterseniz Diyarbakır Kilisesi Instagram, Facebook ve YouTube hesaplarımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sizleri Rabbin sevgisi ve esenliğiyle selamlıyorum efendim. Kendinize iyi bakın.